Uzunluğu 144 ve 180 cm olan farklı renklerde iki karton şerit verilmiştir. Şeritler kendi içlerinde uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı olan özdeş parçalara ayrılmıştır. Bu parçalarla kısa kenarlarında bir, uzun kenarlarında iki parça kullanılmak üzere birbirine eş dikdörtgenler oluşturulmuştur. Oluşturan dikdörtgenlerin her birinde aynı renk parçalar kullanılmıştır. Dikdörtgenler oluşturulduğunda hiç parça artmamıştır. Buraya dikkat edelim. Buna göre elde edilecek toplam dikdörtgen sayısı kaçtır? Şimdi parça sayısının en az olmasını istiyorsak bunların EBOB'unu da parçalamamız gerekecektir. 144 ile 180'in EBOB'unu alıyoruz. 12'ye bölünüyor. 12'ye 15, 3'e bölünür. 12'yi 3'e bölersek 4, 15'i 3'e bölersek 5. 12 çarpı 3'ten EBOB'umuz 36. Şimdi ben 144'ü arkadaşlar 36'ya böldüğümde 4 tane parça oluşuyor. Ama 4 tane parçadan şuradaki şekli oluşturmam mümkün değil. Ya da aynı şekilde 180'i 36'ya böldüğümde 5 tane parça oluşuyor. 5 tane parçadan bir tane dikdörtgen oluşturmam mümkün değil. Dolayısıyla burada üçgenlerin, dikdörtgenlerin oluşabilmesi için ve parça artmaması için oluşacak parça sayısının 6'nın katı olması gerektiğini görürüz. 6'nın katı olacaksa 6 çarpı 4'ten 24 tane parça gerekir. 6 çarpı 5'ten 30 tane parça gerekir. O zaman 24 bölü 4'ten 6 tane, 24 bölü 6'dan 4 tane mavi, 30 bölü 6'dan 5 tane de yeşil elde ederim. Toplam 4, 5 daha 9 tane dikdörtgen elde etmiş olurum.